Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi, Mukaşefetul Kulub isimli eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde otuz sekiz nolu bölüm başlığı olan Dünya malının kötülüğünü beyan bahsli bölümlerde şöyle devam ediyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Ulu Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, gerçekten insanoğlu kendisini varlık görünce, kendisi varlık görünce azar, oysaki dönüş kesinlikle Rabbinedir. Alak suresi altı ve yedinci ayet. Gerçekten insanoğlu kendisini varlıklı görünce azar, oysaki dönüş kesinlikle Rabbinedir. Ulu Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, Tekasür suresi bir ve ikinci ayet. Çoklukla böbürlenmek sizi o derece şaşkınlığa sürükledi ki, mezarlık, mezarlıktan mezarlıkları ziyaret etmeye kadar vardırdınız. Çoklukla böbürlenmek sizi o derece şaşkınlığa sürükledi ki, mezarlıkları ziyaret etmeye kadar vardırdınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Servet ve şöhret düşkünlüğü, suyun baklayı bitirmesi gibi kalpte münafıklığı bitirir, yetiştirir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, şöhret, varlık ve mevki düşkünlüğünün Müslüman kimsenin dinine verdiği zarar, salıverilmiş iki azgın kurtun bir koyun sürüsüne veremez. Şöhret, varlık ve mevki düşkünlüğünün Müslüman kimseye verdiği zararı salıverilmiş iki azgın kurt bir koyun sürüsüne veremez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, çok mal sahibi helak olacaktır. Yalnız Allah Celle Celaluhu'nun kulları arasında falan şu kadar filana şu kadar verilsin diyenler müstesna. Öyleleri de o kadar az ki. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ümmetin, ümmetimin en kötüleri kimlerdir diye sordular. Ümmetinin en kötüleri kimlerdir diye sordular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zenginler diye cevap buyurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İleride öyle bir kavmin, kavim gelecek ki dünyanın en besleyici ve en iştah açıcı yiyecekleri yerler, en besili ve alımlı bineklere binerler, en güzel ve işveli kadınları eş edinirler, en güzel ve en gösterişli elbiseleri giyerler, ne bir mideleri azla doymak, ne mideleri azla doymak, ne mideleri azla doymak biter ve ne de gözleri çoğa doyar. Gece gündüz işleri güçleri sırf dünya olur ve Allah Celle Celaluhu'yu bırakıp dünyaya tapan bunlar, Allah Celle Celaluhu'yu bırakıp dünyaya taparlar. Sırf onun emirlerine boyun eğenler ve sadece nefislerinin azgın arzularına uyarlar. Sırf onun dünyanın emirlerine boyun eğerler ve sadece nefislerinin azgın azgın arzularına uyarlar. Hevalarına uyarlar. Evet, dünya malının kötülüğü hakkındaki bölüm başlığının, bu kötülüğün beyanı hakkındaki otuz sekiz nolu başlıkta başka bir sohbette buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun.